Ne doğduğunu.
Ne oldu? Neden vurdu? Neyle vurdu sana?
Kömürle.
Demirle vurdu.
Ha. Ne olsun aileme ben ne olsun.
Yok, eylemiyorum ben seni. Ben ben seni neden dövdüğünü sordum.
Tamam.
Tamam.
Bilmiyorum neden doğduğunu. Vallahi bilmiyorum bak.
Tamam. Tamam Hatice abla. Sabah e, Hatice ablamız dükkana kibrit almaya geldi. Ya halini görünce ister istemez de sordum ben de, yani durum nedir gibisine. Yani kendisi e, eşinin demirle dövdüğünü, e, bu durumdan da şikayetçi olamadığını, korktuğunu bildiğimizde biliyoruz zaten. Demirle dövdüğünü de söyledi zaten. Gördüğünüz gibi şeylerde, videolarda. Yani biz de gerekeni memur arkadaşlara bildirdik, ambulansa bildirdik. Zannediyorsam şu an kadın sığınma evine alındı diye biliyoruz. Geçen hafta salı günü gene aynı olay oluyor. Gene gözü şiş halde dükkanıma geldiğini gördüm. Tabii kayıt edemedim o anda. Geldi gene aynı bir alışveriş yaptı, acilen çıktı. Ama söyledi eşinin dövdüğünü. Tabii ben gene aradım polisi. Ee, peşinden işte arkadaşlar geldi, memur arkadaşlar. Yani akli dengesi yarım olduğu için e, herhangi bir işlem tutulmadı diye biliyorum. Sonradan bu olay bir kez daha tekrarlanınca şikayetçi yok diye salındığından haberim var. Bu olay tekrarlandığından dolayı zannediyorsam bir kamu davası açılacak, öyle bilgim var. Muhtarımızın vesilesiyle. Geçmiş zamanlarda vardı, böyle şiddeti vardı. Bu şiddet e, abisi vardı bunun. Abisi biraz daha göz kulak oluyordu. Çocuklar olmuyor yalnız, bu konuda bilginiz olsun. Abisi e, rahmetli oldu. Tahmin ediyorum iki buçuk üç sene oldu. Ondan sonrası şiddeti ağır, ağırlaştı biraz daha. Abisi ilgileniyordu bu konu hakkında. Abisi rahmetli olduktan sonrası bir daha bunu konu hakkında ilgilenen olmadı. Biz de mahalleli olarak imza topladık. Yani gerekenin yapılmasını istiyoruz. E, imzayı yani devlet sığınmasına alınsın istiyoruz. Yani biz yani bu şekilde olmasın. Yani evine gönderildiği zaman gene aynı şiddeti yaşamasın. Yani devlet bir şekilde kol kanat gereceğinden eminiz yani bu konuda.
Yıllardır şiddet görüyor kocasından. Ben otuz üç yaşındayım. Kendimi bildiğim bileli şiddet görüyor ve bütün mahallede şahittir buna. Onun için yardımcı olmanızı istiyoruz.
İmza toplanmış devlet sığınması altına.
Evet, hatta ben de rehberlik yaptım. Bütün mahalleyi dolaştım. Hani Hatice abla için ne yapabiliriz diye teker teker. Çoğu insan imzaladı diye biliyorum. İnşallah devlet koruması altına alınır. İnşallah yardımcı olabiliriz Hatice abla için.